Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bebekten kaçma oyunu oynayacağız. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Çünkü kardeşim arkada konuşuyor. Ben de olabildiğince sesli konuşmaya çalışıyorum. Bağırarak başladım videoya.
Çok üzgünüz.
Ha, ay, oyun donuyor, oyun, oyun kasıyor oyun. Neyse işte adı. Hah. Şöyle, ay, şöyle yapalım ha.
Ben de oyuna girmeye çalışırım. Gerçekten.
Gel. Ay arkadaşlar oyun çok donuyor ya. Gerçekten çok fazla donuyor.
Hmm. Yükle... Aman.
Arkadaşlar şimdi ay oyun çok donuyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ü ü diye ses geldiği için çok üzgünüz.
<laughs>
Çünkü yavru köpeğimiz orada ağlıyor.
Ya ses gelmiyordur normalde. Biraz bağırarak konuş ki videoda anlaşılsın sesin. Çünkü bende bayağı bir sessiz oluyor. Ben mi sessizim, video mu sessiz çıkartıyor, ben onu anlamadım.
Sen sessizsin. Ama sen sessizsin.
Cin. Evet ben cinim, ben cinim, ben cinim. Arkadaşlar daha fazla Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Daha fazla Roblox ve Minecraft videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Tabi Star Wars mıydı öyle bir şeydi. Onu da istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Star Wars. Hop. Ay, of sonunda. Çok korkuttu arkadaşlar beni. Ay, oh.
Ba yes.
Ne, ne oluyor?
Tam da istediğim şeyi istediğim yerde buldum.
Ha. Tamam. <laughs> İyiymiş, şansıma bak ya.
İkin, ikinci yazı da buldum.
<laughs>
Arkadaşlar yükleme yerinden bir şey yüklemem gerekiyordu.
Yani ee, adı neyse işte.
O zamana kadar ben bu savaş oyununu
Arkadaşlar ee, isterseniz Umay'la yani kardeşimle birlikte şey yapabiliriz. Ee, Starbound.
O ne? İyiydi.
Yani senin oynadığın oyun.
Ha.
İsterseniz e, yorumlara onu da yazabilirsiniz. Yani arka arkaya bir tane birkaç kere yorum yazarsanız hiç sorun değil.
O. Tamam. Onuncu pasta.
Yani garip gözüküyor derseniz hiç sorun değil. Ben hepsine kalp atabilirim. Uf, konuşmaktan yoruldum arkadaşlar.
Evet.
Aa geldik.
Ha.
Ben bir kere Ya öldüm, nasıl olur?
Allah.
Ben, ben şimdi nasıl bulacağım o yolu? Ha tamam, hatırlıyorum, tamam. Hatırladım. <laughs> Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle.
Oyunun belasını versin ya.
<laughs> Arkadaşlar şuradan mı geçmiştik?
Artık orada da checkpoint olsa.
Ha.
Çek çek.
Çektim.
Çek çek kürekleri. <laughs> Öyle bir şarkı vardı.
Hı hı, aynen. Ninno. Ninniye benzer bir şey.
Hı hı.
Ha?
Çek çek kürekleri, yüzdür tekleri, neşeli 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 hayat rüya gibi.
Ay arkadaşlar nereye gel? O ne ya?
Bebeğin ayağı, ayak.
Çok mantıklı. Ama e, ayak değil o, el. <laughs> Eli ayağa benzetti arkadaşlar. Bu ne ya? Böyle e, duyurmak için bağırıyorum.
Ben sa...
Böyle videolarda sessiz çıkıyor demiştim ya.
Evet.
Ya konuşturma şunları.
Bilmem. Bef.
Ne diyorsun?
Direkt şu çapraz yerlerden de geçebilirdin.
Mantıklı. Ama şimdi şöyle koş... Of, son anda zıpladım.
Emzikler hareket etseydi daha kötü olacaktı.
<laughs> Ay evet, zaten düşüyoruz burada. Arkadaşlar e, şimdi ben uh, korktum.
Hı hı. Tamam. Go.
Arkadaşlar ben bu videoyu ekran kaydediciden çektiğim için şey oluyor. Böyle gözüküyor. Arkadaşlar. Ya sinirim bozuldu arkadaşlar. Ay oyun çok donuyor ya.
Evet, oyuna başladım.
Ha arkadaşlar şimdi. Ay, ya şurada önüme çıkıp durmasa aslında. Önüme çıkıp duruyor. altmış Robux, altmış Robux. Ne istiyorsun altmış Robux ya? Ne istiyorsun altmış Robux'tan? altmış Robux. Robux.
Yardım edin lan. Yardım edin. Yardım.
Arkadaşlar altmış Robux e, ister misin bedavaya deseler tamam dedim de. E, tamam bu gerçekten korkutucuydu. Bebek uyuyor ve biz üstünden mi geçiyoruz? Şu şeylerden, şu dın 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 diye şarkı söyleyenlerden. Ha şuradan geliyor. Ha yok, şuradan geliyor. Evet. Yanlışlıkla oraya basıyorum arkadaşlar. Ondan geliyormuş.
Lan.
Hop. Yani benim hatam. Hey, kitapların üstünde. Buradan gidilmiyormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle zıplaya zıplaya koşalım. Zıplaya zıplaya koşalım ne ya?
Bakın.
Arkadaşlar ne oldu ya? Onlara mı değmeyecektik? Bana mı öyle geliyor? Ha yok, pizzadan değilmiş ki. Pizza boşmuş. Ay ne oluyor?
Hayır ya. Hayır.
Arkadaşlar ne oldu? Korktum. Tövbe. Eee, diş bebek. <laughs> Diş bebek.
Görüntüden sıkıldım.
Diş bebek. Diş bebekin üstünden gidiyoruz. Diş bebeğin. Affedersiniz. Ben bu oyunu oynarken o kadar zorlandım ki burada. Hatta büyük anne de oynarken değil mi? Evet, büyük anne de oynarken o kadar zorlandım ki burada. Ya o kadar zor muydu?
Bebeğin bö böbreği çiğ çiğ olmuş.
Biz de simsiyah olduk. Ha yok, buradan değilmiş.
Simsim siyah, çiğ çiğ. Tamam.
Hop.
Ha? Hı hı.
Oha.
<laughs>
Topi topi mi dedim ben gerçekten?
Evet.
Arkadaşlar bağırarak konuşmaya geri dönebiliriz. Ee, ben en son ba ben en son bağırarak mı konuşuyordum?
<laughs> Evet.
Ya.
Tamam.
Arkadaşlar şu bebekten de bir çıkamadık. Ne kaburgan varmış senin de. Affedersiniz, kaburga.
Bebek. Be, be, be.
Sözümü geri alıyorum. Bir çıktık.
Sütün içine süt ama ya biberonun içine süt koyulur ama bebek sütü içmemiş de biberonu yemiş. <laughs>
Hakikaten lan.
Az önce midesinde gördüm.
Aa o ne? Niye siyah olduk biz onu anlamadım.
Öldün çünkü.
Ha ha ha. Ne oldu? Aa iki iki üç iki üç.
Sıkalım. Bu oyunlar ne kadar da sıkıcı.
Aa zıplayarak geçince bir şey oluyor mu ya?
Buradan çıkalım.
Zıplayarak geçmeye çalışalım. Şuradan şöyle geçelim. Oha geçtim. Zıplayarak geçtim.
Be, ben bir salağım.
Niye?
Bilmem. Aptal olduğum için salak olabilir miyim?
O nasıl bir cevap ya?
İçimden eledim.
Oh! Arkadaşlar şu evden de bir kurtulamadık.
Tık.
Yine sözüm geri alıyorum. Ee, nereden kaçtık? Buradan mı kaçtık?
Çocuk bakma yerinden.
Çocuk bakım mı? Şu kadarcık yerden mi kaçtık biz gerçekten yarım saat?
Çocuk bakma yeri.
Senden alalım, senden de alalım, senden de alalım. Senin kafanda bir sorun var kardeşim. Kafan düz değil, ters olmuş.
Ve bu oyunu çok saçma yapmış kardeşlerimiz.
Evet. Oh şükür kurtulduk diyor.
Ve çok sıkıcı. Ve hala yüklediğim oyun yüklenmedi.
Şimdi öyle dersen kızarlar.
Tamam tamam.
Uy, oha arkadaşlar çok güzel. Hii, öleceğim. Zıplamama gerek yok ki. Aman affedersiniz, ekrana değmeme gerek yok ki. Oo. Bir de şuna bakalım. <laughs> Bu da aynı. Güzelmiş bu da. Bakalım bu daha mı mavimsi acaba ya? Daha mavi, mavimsi evet. Oo. En yukarı çıkacağım. Uzaya çıkacağım.
Roketinle gidiyorsun. Kırm
Ateş.
kırmızı kırmızı hangisi, bu mu?
Hiçbirisi kırmızı değil ki. Birisi mavi, birisi mor, birisi sarı.
O zaman mor yap.
Ay. Arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar bu kadar gel
Ateş yapacaktım ya.
bu videodan da bu kadar. Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmazsanız beni çok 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 sevindirmiş olursunuz.
Yuhu.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Konuşamadım. Hoşçakalın. Bay bay.